Şimdi bendeyiz.
Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, hoş geldiniz. Nasılsınız başkanım? Hoş geldiniz.
Bendesiniz efendim.
Merhaba. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar, hoş geldiniz. Buyurun. Merhabalar. Hoş geldiniz, merhabalar. Çok sağ olun, merhabalar. Çok mersi. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasıl yapalım? Hoş geldiniz, merhabalar. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Çekiyorum efendim.
Çok mersi. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar. Buyurun.
Gökmen'cim bir dönün bakayım şöyle. Nasılsın? Hemen şöyle alayım sizi. Nasılsınız? Biraz ileriye alayım. Gökmen'cim azıcık ileriye alayım.
Çok alışkın değiliz ama. Sağ ol kardeşim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Merhabalar. Merhabalar. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Nasıl? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Komutanım.
Bir dakika.
Efendim.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. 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 Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar. Çok mutlu olduk hep beraber. Hoş geldiniz.
Evet, buradayız efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun. Siz buyurun. Buyurun.
Çekiyorum başkanım. Teşekkürler. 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 Bendeyiz efendim. Çekiyorum efendim.
Hoş geldiniz sevgili Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bendeyiz efendim şimdi.
İyi akşamlar.
9 Eylül İzmir'in ve yurdumuzun düşman işgalinden kurtuluş günü kutlu olsun. Resepsiyonumuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Güzel Türkiye'mizin güzel İzmir'i, güzel İzmir'in ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyim, ben Zübeyde Anne'nin evladıyım, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin ta kendisiyim diyen güzel insanları, değerli hemşerilerim. 9 Eylül İzmir'imizin kurtuluşunun 102. yılı hepimize kutlu olsun. Her kentin özel, güzel ve değerli günleri vardır. Bu günlerin en güzelleri Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine yazılmış özel günlerdir. Hepsi değerli, hepsi önemli ve hepsi saygın ve onurludur. Ama bir kent ve bir tarih vardır ki Tarihe işgaliyle kurtuluş ateşini yakan, kurtuluşu ile yepyeni bir ülkenin ön sözünü yazan kent olarak yazılmıştır. İşte bu ayrıcalık, bu onur, bu gurur yeryüzünde sadece İzmir'e aittir. Ve İzmir onun bu değerini en yüksek düzeyde yaşayanların, yaşatanların, dosta düşmana anımsatanların memleketidir. Kendimizle, kentimizle, eşsiz ayrıcalığımızla bu yüzden ne kadar övünsek azdır. Biz 9 Eylül'leri bitmeyen düşmanlık, tükenmeyen kin, boş hamaset ve kof böbürlenmeyle anmıyoruz. Biz emperyalizme ve maşalarına unutulmaz bir ders verdikten sonra tüm dünyaya bir daha asla denemesi bedava çağrısı yapanların çocuklarıyız. Yurtta barış, dünyada barış sözüyle yeryüzünün bir kardeşlik sofrasına dönmesini öngören Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurttaşlarıyız. Biz önüne serilen düşman bayrağını görünce kaldırın hemen, bir ulusun bayrağı çiğnenemez diyen bir centilmenin bu sözüne ev sahipliği yapmış bir kentiz. Şimdi 9 Eylül'ün 102. yılını kutladığımız bugün de baş öğretmenimizin sözleriyle yeryüzüne İzmir'den seslenelim. Gelin hep birlikte tekrarlayalım. Özgürlük, bağımsızlık, çağdaşlık, demokrasi, laiklik, adalet, eşitlik, kadına saygı, çocuğa saygı, yaşlıya saygı, doğaya saygı, emeğe saygı ve yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Değerli hemşehrilerim, 29 Ekim'de gözbebeğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılını kutlayacağız. Kutlamak anlamaktan geçer. Anlayıp sahiplenmekten başlar. Bu uzun ve asla bitmeyecek yolculuğun yoldaşı olmaktan geçer. İşte bunu içselleştirdiğimiz anda gündelik sorunlar, sıkıntılar yok olur, yerine büyük ve çok değerli sorumluluklar alır. Bizi bu bilinçten, kararlılıktan, duruştan ve çalışmaktan hiç kimse alıkoyamaz. Biz nice olmazı olur yapanların çocuklarıyız. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış diyerek ayağa kalkıp toprağını ülkeye dönüştürenlerin mirasçılarız. Şimdi tam da bu bilinci anımsamanın ve tazelemenin zamanıdır. İşte o zaman 9 Eylül'ler bize, biz Türkiye Cumhuriyeti'ne ve gelecek güzel günlere çok yakışırız.
Bugün çocuklarımız gözlerimize bakıyor. Yarın peki siz ne yaptınız diye mutlaka soracaklar. Bu soruya gönül ferahlığıyla yanıt vereceklerin başında İzmirliler gelecektir. Bundan hiç kimsenin kuşkusu ve başka beklentisi olmasın. Herkes çok iyi bilsin ki İzmir, Türkiye Cumhuriyeti'ni var eden ve yaşatan tüm değerlerin kalesidir. Dünyanın neresinde böylesine değerlerle bezenmiş bir şehir var? Yeryüzünün neresinde böylesine güzel bir İzmir var? Ve bakın şair ne diyor? Sen 9 Eylül dersin iki kelime, ben değişen yazgı anlarım. Özgürlük anlarım, bağımsızlık. Sen İzmir dersin iki hece, ben sevinçten ağlarım. Tarihin başı mı dönmüş şimşek hızı geldiklerinde, şaşırmış mı toprak, ayakları yere değmeyen atlar geçerken, önce deniz mi görmüş kavruk yüzlü neferleri? Bugün 9 Eylül, tam sırasıdır canlandırmanın hatıraları. Sen 9 Eylül dersin iki kelime, ben onurlu bir halk anlarım. Rüzgarın çevirdiği sayfa anlarım. Sen İzmir dersin iki hece, ben saygıyla ayağa kalkarım. Böylesi şiirleri yazdıran İzmir'e, önderimiz, başkomutanımız, baş öğretmenimiz, hemşerimiz ve ebedi Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, bizi bugüne taşıyan atalarımıza ve yaşamın her alanındaki değerlerimize sonsuz saygılarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Onur günümüz 9 Eylül'ü yaratanları sevgiyle, rahmetle ve bağlılıkla anıyorum. Biz varsak Türkiye Cumhuriyeti sonsuza dek var olacak. Çünkü bu İzmir'in sözüdür. Biz sözümüzden asla geri dönmedik ve dönmeyeceğiz.
Ve Süvari Birliğimiz adına Yarbay Sayın Haluk Akdere tarafından da aynı şekilde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayınımızın atlarının ayağını düz bastıran nallardan yapılmış olan bir hatıra İzmir halkına uğur getirmesi dileğiyle değerli armağan için, bu kıymetli an için bizler de tüm İzmir halkı adına çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Saygıyla ve minnetle anıyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sır saçar. Altın güneş orada yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa.